İşte bu ayeti kerime bugün bizim kalbimize inşirah veriyor. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusran. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İşte o kolaylığı yaşıyoruz bugün elhamdülillah. Devletimizin gücüyle, kuvvetiyle, Müslümanların birliğiyle, beraberliğiyle, destekleriyle işte Maraş'ımız o kahramanlığını tekrar gösteriyor. Ve ülkemizin deprem yaşayan diğer illeri her yerde kısa zamanda vatandaşlarımızın, depremzede vatandaşlarımızın evlerinin yapılması, Sayın Valimizden öğrendiğim kadarıyla Sayın Belediye Başkanımızdan 20 bin evin tamamlanmış olması, kısa zamanda 50 bin evin de konutun da tamamlanıp depremzede vatandaşlarımıza teslim edilmesi hakikaten şükretmemiz gereken bir konu. Ne kadar şükretsek azdır. Le in şekertum le ezidennekum. Rabbimiz öyle buyuruyor. Şükrederseniz artırırım. Ve le in kefertum inne azabi leşedid. Nankörlük ederseniz azabım şiddetli olur buyuruyor Rabbimiz. Onun için değerli kardeşlerim, şükrümüzü ihmal etmeyelim. Dualarımızı ihmal etmeyelim. Rabbimize şükredelim. Ve bu çalışmaların daha hızlı devam edebilmesi için dua edelim. Yetkililere dua edelim. Teşekkür edelim. Birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza edelim. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Rabbimiz öyle buyuruyor. Hepiniz toptan Allah'ın ipine sarılınız. Tefrikaya düşmeyiniz. Mehmet Akif Ersoy sanki bu ayeti tefsir edercesine şu mısralarını ifade etmiş. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. İşte bizim milletimizin yürekleri her zaman toplu vuruyor. Ne zaman bir sıkıntı olsa yüreklerimiz toplu vuruyor. En son örneğini işte Kahramanmaraş depremlerinde yaşadık.
Ben deprem saatinden hemen yarım saat sonra depremden haberdar oldum. Kahramanmaraş müftümüze ulaşmaya çalıştım. Bölge müftülerine ulaşmaya çalıştım. Sabaha yarım saat kala Diyanet İşleri Başkanlığı'nda makamda biz toplantı halindeydik.
أيها الإخوة الأحبة، قائم على جناحين، على كفتين. الإسلام قائم على ميزان له كفتان، كفة التدين وكفة العمران، ولا تستغني إحدى الكفتين عن الأخرى.
İslam değerli kardeşlerim iki yönlüdür, iki kanatlıdır. Ya, ikisi de yani iki kefesi olan bir hassas teraziye benzer. Bu terazinin bir yanı ibadet ve dindarlıktır. Öteki yanı ise dünyayı imar etmektir.
ولذلك أنا فرحت أن يكون بجانب هذا المسجد أيضا مدرسة لتحفيظ القرآن الكريم.
Ben bundan dolayı bu mescidin açılışının yanında Kur'an-ı Kerim kurslarının açılmasının duyduğum zaman çok mutlu oldum.
Hep birlikte el birliğiyle yapmış olduğumuz 51 camimizin ve Kur'an kurslarımızın açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Cenab-ı Hak emeği geçenlerden razı olsun. Planlanmasından tamamlanmasına kadar, işçisinden mimarına kadar emeği geçen bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarını şad eylesin diyorum ve açılışı gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.